Evet arkadaşlar, bir video yarım kaldı. Yarım kalmasın, tamamlayalım hemen. Bu arada telefon hafızası dolmak üzere. Bu ne açıklıyor bize? Şöyle açıkladı. Zihnimiz doluymuş. <laughs> Boşalt diyor onu. Ama neyle dolu? Demek ki bilgiyle dolu. Konuşmamız gerekiyor. Konuşacağız. Yani ben öyle düşündüm, öyle hissettim. <laughs> Bilgiyle dolu olduğunu. Evet, yargıdan bahsediyorduk arkadaşlar. Bir söz vardı. Kimin söylediği aklıma gelmiyor şu an. Ama diyor ki, kimin söylediğinin çok önemi yok. Yani tüm sözler bize ait. Tüm kitapların yazarı biziz. Tüm şarkıların yazarı, bestecisi biziz. Şimdi kayıtlar açılınca arkadaşlar böyle şeylerle karşılaşıyorsun. Bunu nasıl açıklayabilirim size? Mesela Mevlana sözü okurken bir anda Mevlana'ya Şems gibi cevap veriyorduk. Şems yazısı okurken bir anda Mevlana gibi Şems'e cevap veriyor idik. Nesimi okurken Nesimi'ye cevap veriyor idik. Nesimi'nin devamını yazıyor idik hatta. İkili ilişkilerde tarafların birbirlerine cevap verme durumu vardı. Tek olanlarda okuşların, yazıların devamını yazıyor idik. Böyle ruhsal deneyimler yaşadım arkadaşlar. Yani o. Yani ne demektir bu? Her şey sensin diyor zaten. Hani ruh kayıtları açılınca her şey sende var diyor. Kayıtlar açıldıkça ne okursan onunla uyumlanıp onun hissine giriyorsun. Ve o şekilde bir yazı ya da şiir yazıyorsun demek oluyor bu. Evet. Yargıdan diyorduk. Yani arkadaşlar ben birkaç arkadaşımızın videolarını izlerken altına yorumlara da bazen yorum yapıyorum. İçimden yorum yapmak geliyor ve yorumları okuyorum. Yargılayan arkadaşlarla karşılaşıyorum. Hani şunu demek istiyorum. Zaten teknikte ne diyorduk? Ne görüyorsan kişi de sensin. Şu sözde tekrar hatırlatmak istiyorum. Önemli olan sözdür.
Söylediğin, kimin söylediğinin içimizde, kalbimizde önemi yok ama ikiliye girince isimler oluşmuş da var olmuş. Sen, ben, isimlerimiz olmuş. Eğer güzel bir şey söylemeyeceksen sus, hiçbir şey söyleme. Eşittir. Birine güzel bir yorum yapmayacaksan hiç yazma arkadaşım. Ne olur sanki yazmasan, zaten yazıyorsan, yazma ihtiyacı hissediyorsan, birinde yargı oluşturabilecek bir düşünce, içsel bir şey gördüysen, o düşünceye kapıldıysan, işte orada senin görmen gereken bir şey var demek oluyor bu. Hep söylüyoruz bunu. Doğru yani, bu aynalık kavramları doğru arkadaşlar. Evet, Hızır'dan bahsediyorduk. Hızır Aleyhisselam'dan bahsediyorduk. Yani Hızır aynı anlamda, aynı zamanda cesaret veren de demek, hız veren. Hız veren demek, aşka hız veren, aşk enerjisine, aşk enerjisi yani cesaret veren demek oluyor bu. Cesaret enerjisi arkadaşlar. Onu da ortaya sunan İlyas enerjisi. Su nasıl oluyormuş? Bilgiyle. Ne diyorduk? Dişil üretiyor, eril ortaya sunuyor diyorduk. Her şey tek bir şey anlatıyor. Sadece isimler var olmuş. Zatlar, kişiler var olmuş. O yüzden bir melodi yaparken diyorum ki bu söz, müzik, ruh, ruha ait, ruhun melodisi. Bu kadar. Aşk ile kalın arkadaşlar. Öyle de oldu. Bahar hepimize aşk getirsin. Öyledir. Haydi bakalım.